Abi buraya en yakın uzay istasyonu nerede acaba?
Uzay istasyonu. Uzay istasyonu bilmiyorum.
Burada hiç yok mu uzay istasyonu?
Yok.
Hayda.
Uzay istasyonu diye bir yer bilmem mi?
Nasıl şey yapacağız?
Neyi nasıl yaptı?
Abi şöyle şimdi benim gezegenime dönmem lazım.
Allah yardım etsin.
Ben dünyalı değilim.
O zaman şöyle bir dön. Tamam mı? Metro var.
Tamam.
Metronun orada taksi durağı var. Taksi durağını bilirler.
Taksi durağı tamam. Sen dünyalı mısın?
Ha?
Sen dünyalı mısın?
Yok, ben dünyalıyım.
Ben dünyalı değilim de o yüzden bilmediğim için.
Tamam, o zaman ben böyle dön.
Tamam.
Devam et.
Devam edeceğim.
Işıklar gelecek.
Işıklar.
Lamba ışıkları.
Beni alacak mı direkt onlar?
Ha, alacak.
Tamam, sağ olun. Abi kolay gelsin. Sen dünya.